Arkadaşlar bazı içeriklere şöyle bir yorum geliyor. Seni ne kadar satın aldılar? Sen de şunlardansın, sen de bunlardansın gibi. Söylemek istediğim bir şey var. Özellikle şu satın alma şey var ya, bir insan kendisinin satın alınabileceğini bildiğinde herkesin de satın alınabileceğini düşünür ve kolaylıkla satın alınabileceğini düşünür. Arkadaşlar ben de birçok insanı eleştiriyorum ama şey diyorum yani bu zekasızlığından böyle düşünüyordu. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü biliyorum ki yaptığım bir açıklamayı, çektiğim bir videoyu ya da bir tavrımı tamamen zekam belirliyor. O konudaki bilgim belirliyor ya da cahilliğinden vururum. Neden? Çünkü salaklığından, cahilliğinden böyle bir açıklama yapıyordur derim. Ama birinin satın alınmış olma ihtimali gerçekten aklıma en son gelen seçeneklerden birisi. Çünkü biliyorum ki insanlar satılık, her insan satılık değildir. Yani kişi kendinden bilir işi derler ya. Bundan yola çıkarak birisi bana şey dediğinde, seni ne kadara satın aldılar dediğinde diyorum ki tamam bu da satılık olanlardan. Arkadaşlar yanıldığımız bir şey var. Bizler satılık olmuyoruz, satılmıyoruz. Yani belli bir şeye, miktara kendimizi satmıyoruz. Kendi fikirlerimiz var, kendi düşüncelerimiz var. Bu hayattan beklentilerimiz var. Ona göre bir duruş sergiliyoruz. Herkesi kendiniz gibi sanmayın diyerek veda edeceğim.